Merhabalar. Wi-Fi şifresini nasıl öğrenebiliriz? Kısaca onu anlatacağım. Uzun zamandır bilgisayarda veyahut da farklı bir cihazla Wi-Fi'ye giriş yapmadığımızda kaydolan Wi-Fi şifresini ister istemez unutabiliriz. Bunu da şu şekilde öğreniyoruz. Sağ en alt kısımda internet erişimine sağ tıklayıp ağ ve internet ayarları öğelerine açına tıklayıp açılan pencerede burada karşımızda bağdaştırıcı seçeneklerine giriş yapacağız. Buradan tıklıyoruz. Burada üç seçenek geliyor karşımıza. Eğer modeme internete, yani modeme kabloyla bağlıysanız bunu çıkarıp Wi-Fi ile bağlanmanız gerekiyor. Biz Wi-Fi ile bağlıyız. Buraya sağ tıklayıp duruma geliyoruz. Açılan pencerede kablosuz özellikler, ardından güvenlik ve burada karakterleri göster dedikten sonra Wi-Fi şifremizi burada görüyor olacağız. Siz de uzun zamandır Wi-Fi şifresini unuttuysanız ya da göremiyorsanız bu şekilde öğrenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.